Allah Subhanahu ve Teala Tövbe suresi 31. ayeti kerimede şöyle buyurmaktadır. İttehazû ahbârahum ve ruhbânehum erbâben min dûnillah. Onlar Allah'ı bırakıp bilginlerini ve rahiplerini Rab edindiler. Ayet-i kerimeyi şöyle tefsir edebiliriz kardeşlerim. Yahudiler bilginlerini, Hristiyanlar ise rahiplerini batıl yolda takip ederek her sözlerine hak mı batıl mı diye ayırt etmeden uydu. Haram olan şeye helal dediklerinde, helal olan şeye de haram dediklerinde itiraz etmeyip itaat etti. Böylece hakkın yerine batılı geçirmiş oldular. Allah'tan başkasına yapılan kulluk sadece bir taşa, heykele, yıldıza taparak olmaz kardeşlerim. Aynı zamanda Allah'ın koyduğu, belirlediği bir emri hükmü kaldırıp toplumsal yapıya uygun diyerek koydukları batıl hükümlere itaat ederek de gerçekleşir. Kitap ehli işte bunu yapmıştı. Bu yüzden de bu ayet inmişti. Onlar bilginlere ve rahiplere tapmadı. Bu doğrudur. Lakin hadiste gelen habere göre onlar haramı helal, helali de haram eden, böylece kanun koyup kanun çıkartan alimleri doğrulayarak onları ilah yerine koymuş oldular. Bundan dolayı da küfre düştüler. İşte ayet bu gerçeği belirtmektedir. Müslüman Allah'ın ve Resulünün haber verdiği hükme itiraz etmeden, üşenmeden, değiştirmeden olduğu gibi yerine getirir. Böyle yapması dünya ve ahiret saadet için gereklidir. Tevhide ve sünnete bağlı Müslüman için bu yoldan başka bir seçenek yoktur. Rabbim bizi kötü hevesinin peşinde giden müminlerden eylemesin. Rabbim hududunu bilen, emir ve hükümlerini koruyan müminlerden eylesin.
Ya رجائي يا رجائي يا رجائي يا رجائي يا رجائي.